Gaziantep'in Nurdağı ilçesi, Gaziantep, Osmaniye ve Kahramanmaraş sınırının kesişme noktasında yer alıyor. İlk medeniyetlerin doğduğu bölge olan Mezopotamya ile Akdeniz arasında yer alan Gaziantep ve civarı, Suriye ile Çukurova arasındaki ulaşımın ana güzergahlarından biriydi. İlçe bu nedenle tarih öncesi çağlardan günümüze ticaret ve göç yollarının önemli duraklarından biri oldu. Amanos Dağları eteklerinde bulunan Nurdağı aynı zamanda tarihi İpek Yolu üzerinde de yer alıyor. Bu bölgeler Osmanlı döneminde Cebeli Bereket yani şimdiki Osmaniye'ye bağlıydı. İlçe çevresinde çok sayıda höyük ve tarihi kalıntıya rastlamak mümkün. İlçenin ulaşım açısından önemi günümüzde de devam ediyor. Adana-Gaziantep Otoyolu ve Gaziantep Demiryolu hattı ilçeden geçiyor. Nurdağı bin dokuz yüz yetmiş altı yılında belediyenin kurulmasıyla birlikte kasaba statüsü kazandı. Nüfus artışı ve gelişimin devam etmesi üzerine bin dokuz yüz doksan yılında ilçe oldu. Nurdağı, Gaziantep'in beşinci ilçesi. İlçe olma sürecinde Nurdağı'na Islahiye'den yirmi yedi, Gaziantep il merkezinden de bir köy dahil edildi. Kırsal yerleşimler ve merkez toplamında yaklaşık otuz dokuz bin nüfusa sahip olan Nurdağı, Gaziantep'in büyük şehir sınırları dışındaki en kalabalık ilçelerinden biri.
Birçok park ve mesire alanı bulunan ilçedeki en dikkat çeken yer kale şeklinde yapılan Nurdağı Kalesi ve tesisleri. Kayalık bir tepenin surlarla çevrilmesi sonucu kale görünümü kazanan alan içerisinde geniş yeşil alanlar bulunuyor. Ayrıca bu alanda çocuk oyun grubu ve park, bahçe, piknik alanı, kafeterya, kamelyalar ve düğün salonu yer alıyor. Kale, ilçenin de rahatlıkla görülebildiği güzel bir noktada yer alıyor. Kale içerisinde bulunan düğün salonu, yöre kültürünü hatırlatma ve daimi kılma adına yörüklere özgü kıl çadır özelliğinde yapılmış.